Ağlamak veya gözyaşı dökmek insanı aslında rahatlatmaktadır. Doktorlar sağlıklı yaşamak için daha çok gülün dese de ağlamanın da vücuda pek çok faydası bulunuyor. Yapılan araştırmalara göre ağlarken üzerinizde bulunan tüm negatif duyguları gözyaşlarınızla kendinizden uzaklaştırabiliyorsunuz. Her ne kadar kötü bir sebep olsa bile dünyadaki en özel duygulardan biri olan ağlamak bazı insanlar için daha acı verici olabiliyor. Bu videoda ise ilginç özellikleri dikkat çeken birkaç insana bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Laura Pomfrey. Brezilya'da yaşayan Laura Pomfrey ismindeki öğretmeni ağlarken görenler gözlerine inanamıyor. Çünkü gözyaşları çok farklı. Kadının gizemli hastalığı dolayısıyla gözlerinden beyaz plaklar yükseliyor. Bu plaklar bazen haftalarca devam edebiliyor. Genç kadının gözünden ne zaman bir plak çıksa hemen ardından yenisi oluşmaya başlıyor. Gözü içerisindeyken yumuşak halde olan beyaz madde hava ile temas ettikten hemen sonra kristalize oluyor ve sertleşiyor. Laura Pomfrey hastalığını şu şekilde anlatıyor. Bazen bir tam gün boyunca izin almak zorunda kalıyorum ve işe gidemiyorum. Gün içinde 30 tane plak temizlemem gerekebiliyor. Kuruduğu zaman müdahale etmem zorlaşıyor ve canım çok yanıyor. O yüzden hemen almam gerekiyor. Günde bir avuç dolusu çıkan kristaller tıpkı bir cam gibi keskin ama gözlerine hiçbir zarar vermiyor. Ancak canını acıtması işin korkunç tarafı. Twinkle Dwivedi. 13 yaşındaki Hintli Twinkle Dwivedi'nin hastalığı karşısında tıp dünyası çaresiz. Genç kızın vücudunda kesik izi ve yara olmamasına rağmen aniden derideki gözeneklerden kan akmaya başlıyor. İki okulun kanamalar nedeniyle kendisini almaması üzerine en az 2 yıl kaçıran Twinkle bazı sabahları yatağından kan gölü içinde uyanıyor. Yaşıtları normal bir şekilde ağlarken o gözyaşı yerine sadece kan döküyor. Amerika'nın Tennessee eyaletinde yaşayan 15 yaşındaki Calvino Inman adlı genç de buna benzer bir hastalıkla mücadele ediyor. Arkadaşlarının içine şeytan girdiğini düşündüğü gencin günde 3 defa çoğu kez önceden geldiğini hissettiği kanlı gözyaşları yaklaşık bir saat boyunca gözlerinden akıyor. Alexander Allen. Alexander Allen 19 yaşında, Amerika'nın Utah eyaletinde yaşıyor ve yeryüzünde var olan en kötü hastalıklardan biriyle mücadele etmek zorunda. Aquagenik urtikaria yani su alerjisi. Alexandra normal insanlar gibi rahatlıkla duş alamadığını, denize ya da havuza giremediğini, sulu şakalardan ortalama bir insandan daha fazla nefret ettiğini belirtiyor. Su alerjisi şu ana kadar dünya üzerinde 40-50 kişide görülen bir alerji. Ölümcül değil ama tam bir tedavisi de yok. En kötüsü ise hastalığını ağlayarak bile yaşayamıyor. Çünkü gözyaşı da sudan olduğu için ona ızdıraplı geliyor. Kayra Emir.
Bursa İnegöl'de milyonda bir görülen iris kolobomu rahatsızlığıyla dünyaya gelen 6 yaşındaki Kayra Emir Polat gözleriyle dikkat çekiyor. Çevresinde kedi gözlü çocuk olarak çağrılan Kayra Emir, gece karanlığında ışık varmış gibi görebiliyor. Sahip olduğu hastalık nedeniyle çok farklı göz bebeklerine sahip. Küçük Kayra'nın kedi gözlü çocuk lakabını almasına neden olan iris kolobom, iris üzerinde delik ve yırtık bulunması şeklinde tanımlanıyor. Kolobom, kendiliğinden oluşabildiği gibi vücudun diğer organlarını ve dokularını etkileyen bir sendromun bir parçası olarak da kendini gösterebiliyor. Abish. Abish daha 6 yaşındayken ünlü oldu. Abish'te Waardenburg sendromu denen bir genetik bozukluk var. Bu durum siyahi kişilerin renkli göze sahip olması olarak nitelendiriliyor. Sendromun en belirgin özellikleri ise pigmenter anormallik ve sinirsel dokularda meydana gelen bozukluklar. Genellikle ebeveynlerden kalıtsal yolla geçtiği saptanmış. Waardenburg sendromu genetik bir bozukluk olarak adlandırılmış ancak insan Abish'in gözlerini gördüğünde bunu doğanın bir mucizesi olarak adlandırmaktan kendini alamıyor. Ailesi gözlerini ilk gördüğünde büyük şok yaşamış ve kör olduğunu düşünmüşler. Çevresi durumu Tanrı'nın laneti olabilme ihtimaline yormuşlar. Her ne kadar okyanus gibi güzel gözlere sahip olsa da arkadaşları tarafından alay konusu olduğu çok zor günler geçirmiştir. Maiden ve Moon. Amerika'nın Oklahoma eyaletinde yaşayan Maiden isimli 7 yaşındaki çocuk, kalıtsal bir hastalık nedeniyle gözleri değişik renklerde ve ağzı yarık olarak doğdu. Aynı zamanda dudağında bir yarık vardı. Heterokromi ve yarık dudak dünyada sadece %1 karşılaşılma ihtimali olan durumlardı. Maiden'ın annesi bir Facebook grubunda kedi Moon'un fotoğrafını gördü ve yanına aldı. Onun da iki gözü farklı renkteydi ve dudakları yarıktı. Annesi kediyi gördüğünde inanamadığını ve kaderin bir şekilde onları bir araya getirdiğini söylüyor.